Selamünaleyküm. Böyle ihtiyarlık ne mutlu baksana. Yani maşallah. Öğretmenlik kutsal meslek.
32 sene çalıştım, doymadım.
Dua et inşallah bize. Hadi Allah
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sana özel bir oyun getirdik. Hep çalışmaya devam.
Evet, bak yine gelecek başkan.
Teyzelerimizden hayır dua alıyoruz. Onların dualarından böyle güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Hep çok seviyordum seni ben böyle resimlerle.
Teyzeciğim, duayı eksik etme inşallah. Elinizi öpelim.